Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, biz Müslümanlar dünya hayatının bir imtihan sahası meydanı olduğunu biliriz. Başımıza gelen musibetler de Allah Azze ve Celle'nin bizlere bahşettiği nimetler de bu imtihanın hepsi birer sorusudur. Her sorunun cevabını Allah Azze ve Celle'nin doğru kabul ettiği şekilde verirsek eğer bu sınavı kazanacağız. Bir koronavirüsü ancak mikroskopla görülebilecek, fark edilebilecek kadar küçücük bir mahluk hayatımızı ne kadar değiştirdi. İnsanlığı, bütün dünyayı adeta evlerine hapsetti. Dünya karantinaya alındı tabiri caizse. Peki koronavirüsünden dolayı ya da başka bir musibetten, hastalıktan, başka bir sıkıntıdan dolayı biz tebliğ görevimizden, davet görevimizden vaz mı geçeceğiz? Koronayı ya da başka bir şeyi bahane etmeyi ne zaman bırakacağız? Bahanelerimiz Allah katında gerçekten geçerli mi? Bahane etme kardeşim. Hiçbir şeyi bahane etme. Kalk ve Allah'a davet et. İnsanlık, biz Müslümanların güzel bir şekilde İslam'ı yaşayarak örnek olmamıza ve onlara İslam'ın güzelliklerini en uygun şekilde hikmetli olarak sunmamıza, onları İslam'a davet etmemize, onları fıtratlarına davet etmemize muhtaç. Bakınız, koronavirüsünden dolayı dünyanın içine düştüğü şu hali bile bir davetçi fırsat olarak kullanabilir. Müslümanlığın, İslam'ın zaten temizliğe ne kadar itina gösterdiği, helal kavramının ne anlama geldiği, yediğimiz, içtiğimiz, tükettiğimiz her şeyin ama her şeyin Allah Azze ve Celle'nin bize bahşettiği nimetler olduğunu ve onun kurallarına uygun şekilde o nimetlerden istifade etmezsek başımıza neler gelebileceğini bu münasebetle, bu fırsatla davet malzemesi olarak pek tabii kullanabiliriz. O yüzden nefsime ve sen kardeşime diyorum ki hiçbir şeyi, koronavirüsünü de bahane etme, kalk davet et. Allah'a davet et. Allah'a emanet olunuz.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.